Aşağıya. Altı, dört, çık. 7, çık. Van depreminde çalıştık. Orada 11 yaşında bir çocuğa ulaştı. Tabii kurtarma ekiplerimizin de daha sonra çalışmaları sırasında canlı bir şekilde çıkarttık. Bu duygusal bir süreç bizim için. Meslekten düşse bile nihayetinde bizim kendi evladımız gibi yıllarca beraber hem görev yapıyoruz hem beraber yaşıyoruz. Hani mesleki anlamda üzücü. Hadi bak. Çık. O da diğer 8 e, yavrunun arasından seçildi. Şansın çocukların arasından. O da onun kadar güçlü bir köpek.